Kızın misafir olması caiz değildir. Başka bir yabancı ülkede ikameti de caiz değildir. Yalnız, yalnız seferi değil de efendim gitmiş olduğu yerde bir kadının kocası olmasa, erkek yakını bulunmasa, orada bulunması, ikameti de caiz değildir.
O zaman ben gidemeyeceğim Bakü'ye.
Bakü'ye gitmeniz ya yanınızda beyiniz olacak, veya oğlunuz olacak, veya kardeşiniz olacak, veya amcanız olacak.
Gidemez, mümkün değil. Hiçbir yakınım yok. Evet.
Yani size yakın erkeklerden, mahrem olanlardan bir kimseyle bulunmanız lazımdır. Bu hüküm yalnız sefer esnasında değil, ikamet esnasında dahi hüküm böyledir.
Lütfen.
Allahu alem. Şimdi siz
Yok, gidiyorum efendim.
yakınınız yok mu hiç?
Yok, hayır. O da, o da görevli.
Efendim,
Beyim görevli, gidemez.
onun ne vazifesi var?
Üniversite, üniversitede öğretmen.
Değil. Ya,
Evet. Ve çok güzel hizmet yapıyorduk orada. Namaza başladılar, abdeste başladılar. İki Bulgar hanım döndü. Bir İvan vardı, o dönmek üzereydi işte. Gösteriyordum onlara artık şeriatta da şey yapmıştık ama bilmiyorum ne olacak yani.
aferin. Şeyde, Bulgaristan'da.
Bulgaristan'da evet, evet. Ve bana dedi ki o hiç gözlerim yaşardı o İvan'la ben dedi ateistim. Bana tercüme ediyorlar, Bulgarca konuşuyor, ben bilmiyorum. Ben ateistim dedi. Buda'yı inceledim, bir şey anlamadım. E, incele inceledim, yetersiz geldi bana. Bana bunu açıkla dedi Kur'an-ı Kerim'i. Ben tabii çok detaylı olmamakla birlikte bir Allah-u Teala'nın o andaki verdiği bir şeyle bir şeyler konuştuktan sonra bizim aradığımız bu. Siz burada kalın, biz size ev açalım. Bize bunu anlatın. Nasıl böyle o Maria'nın ağlayışını unutamıyorum. O yine Madame Olga vardı, bir emekli öğretmenmiş. O benden abdest istedi, gelip ağladı. Biz ne olacağız diyerek aldılar. Ya bunlar bende e, bilmiyorum artık çok çok derin duygular yarattı efendim. Tabii şeriat deyince, şeriat deyince de bu sefer çelişkiler içine girdi ruhum.
Kalbi
Hani bir tarafta yapmak, bir tarafta yıkmak ya da Dimyat'a giderken evdeki bulgurdan olmak gibi bir şeyler mi oldu diye bir çelişkiler içindeyim.
değil ama şeriatın hükmünü mümkün mertebede tatbik etmemiz gerekiyor. E şimdi maalesef kadınlar her mecalde dolaşıp duruyorlar. Yani yalnız başlarına her yerde dolaşıyorlar. Tabii ne bizim yerimizde ne de dünya üzerinde şeriatın hakkını verip de tatbikatı edilen bir ülke yoktur.
Evet.
Onun için herkes halalı haramı ayırt edemiyor ve yaptığı hareketin şeriat önündeki ef'al-i mükellefinde yeri nedir, Onu bilemiyor. Ef'al-i mükellefin sekizdir. Sonra haram, mekruh, müfsid. Değil mi? Eksik bırakmadık ya. Estağfurullah. Hacı Efendi, mükellef olan herkesin bütün hareketleri bu sekiz ölçüden birisine uyacak. Ya emir cihetinden veyahut yasak cihetinden. Her hareketimizin kıymet hükmü şeriatla tayin ve tespit edilmiştir. O tayin ve tespiti yerinden oynatacak ne hükümet vardır, ne devlet vardır, ne insan vardır. Ne şahsi ve ne de efendim içtimai olaraktan olan hükümlerini, İslam'ın getirdiği ahkamı hiçbir kimse, hiçbir salahiyet sahibi yerinden oynatamaz. Oynatırsa Estaizu billah اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَا ayeti kerimesinin hükmü altına girer. Şu kimseye bakmaz mısın ki kendi hevasına uyar da kendi hevasını kendisine Tanrı yerine tutar. Rabbisinin emrini değil de nefsinin kendisine tayin ettiğini tutup nefsini Tanrısından ileri tutar veya kendi Tanrısı yerine tutar. Bu hükmün altına giriyoruz çoğumuz. Her ne zaman kendi nefsimize ittiba etsek, nefsin havasına ilah gibi tapıyoruz demektir. Onun için taşa nakşedilmiş put kıymetsizdir. Nefsinin putunu kırmaktır mühim. Devirebilmek. Öyle kimseler mümin, hakiki müslim, hakiki muvahhid sayılır.
Karar verdim.
Efendim,
Karar vermekte zorluk çekiyordum. Karar verdim.
kararınız da bizim üzerimizde kalır.
Evet. Kesinlikle.
İnşallah olmaz. İnşallah. Allah bir hizmetiniz devam eder.
İnşallah.
Yani mektuplaşmakla efendim ve muharrarat, muhabarat suretiyle yazaraktan efendim e, mektupla, kitapla, risaleyle bu vazifenizi buradan da istediğiniz yere ulaştırmak mümkündür. Şifahen konuşamayacak ve mahzur olduğu takdirde elbette ki yazmak ve o suretle istediğimizi ifade edebilmek yolu vardır. O mümkündür. Onu ihmal etmeyiniz.